Bir müjdeyle inşallah bu sohbeti bitirelim. Evet. Ravel Hatibu fit Ruvati Malikin an İbni Ömer radıyallahu teala anhuma enne racülen, bir adam kâli ya Resulallah, Efendimiz Aleyhisselam'a geldi. Ya Resulallah dedi. İnne dünya edberet anni ve tevellet. Ya ne yapıyorsam ediyorsam çalışıyorum ediyorum ama bir türlü dünya elime geçmiyor. Bana sırt çevirmiş gidiyor. Yani iki yakan bir yere gelemiyor. Ne kadar ticaret yapsam bir türlü bir yani e, durumu iyi gitmiyor maddi yönden dedi. Kâle lehu Efendimiz dedi fe eyne min salati mektubeti. Farz namaz nerede dedi ya. Hani farz namaz nerede? Farz namazla sen niye e, yok musun farz namazın? Var. Peki daha ve tesbihi helaiki, mahlukatın tesbihiyle hani niye aran iyi değil? Ve bi yurzakune, çünkü insanlar farz namazın akabinde söyleyeceğim bu tesbihi yapmakla rızıklanırlar. Rızıklanırlar. Farz namazı kıl, arkasından kul söyle inde tulul fecri. Fecir doğduğu zaman sabah namazının arkasından şunu söyle. Subhanallahil azim ve bihamdihi. Bak Subhanallahil azim ve bihamdihi. Subhanallahil azim estağfurullah. Metemerre yüz kere. Bir daha söyleyeyim. Subhanallahil azim ve bihamdihi. Subhanallahil azim estağfurullah. Yüz kere sabah namazını kıldıktan sonra bu duayı söyle dedi. Tetike dünya sağıre. Dünya böyle zelil olarak ayağına gelecek. Femekeser recül. Adam gitti. Fazla bir zaman geçmedi. Sümme ade döndü geldi. İtikat çok önemlidir. Bak. Döndü geldi. Kale ya Resulallah. Ey Allah'ın Resulü. Lekad ekbelet aleyye dünya. Dünya böyle döndü geliyor bana dedi. Fema edri eyne Allah'a nereye koyacağımı bilemiyorum dedi. Ya Resulallah dedi, dünya böyle yüzüme güldü dedi. Dünya hakikaten güldü bana. O kadar zengin oldum ki nereye koyacağımı bilemiyorum dedi. Bak bir hadis-i şerifti değil mi? Allah Teala kimseye muhtaç eylemesin inşallah. Rabbim vitlerimizi hakkıyla yapıp evet Mevla'nın lütfundan, ikramından bizleri bol hissedar eylesin inşallah. Memleketine bolluk ihsan eylesin. El Fatiha.